Şimdi ben böyle konuştum diye şöyle düşünüyorlar. Abi işte amma da kibirlisin falan, hani bir şey bildim zannediyorsun kendini. Hayır. Olayları anlamıyorsunuz. Ee, Bahattin Nakşibend Hazretlerine de birisi geldi ya siz çok kibirlisiniz falan diye konuştu. Hazret dedi evladım o bizim kibrimiz değil yani. O büyük, evet büyüklük var, bir büyüklük görüyorsunuz ama o benim büyüklüğüm, nefsimin büyüklüğü değil o evladım diyor. Bu durumun misali şuna benzer yani. Şeyden mesela Zimbabwe'den Genelkurmay Başkanı Türkiye'ye ziyarete gelse, hani haber niteliği bile taşımaz değil mi? Zimbabwe'den geliyor çünkü gücünü arkadaki devletten alıyor, bakın dikkat edin. Bir de Amerika'nın Genelkurmay Başkanı Türkiye'ye ziyarete gelse bütün haberler haber uçaktan inerken filan şeyini çekerler, doğru mu? Zimbabwe'nin Genelkurmay Başkanı mesela gezme la buralarda diye bizim bin, bin, binbaşı kafasına vurur belki. Dolaşma la buralarda ne işin var diye. Gücünü nereden alıyor bunlar? Bak ikisi de adam, iki bacaklı adam. Gücünü nereden alıyor? Arkasındaki devletten. Yani bizim gücümüz de evladım diyor. Bak arkamızda Allah Zülcelal'den geliyor. Bizden değil, anlıyorsan. Yani bir büyüklükten bahsediyorsak o büyüklük hani kişilerin nefsani bir büyüklüğümüz değil. Allah Zülcelal'den kaynaklanıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.